Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny çekeceğiz. Hemen oyuna girelim. Şöyle ne yapalım? Hard'a mı alsak acaba? İlk başta normalde oynayalım. Sonra hard'da oynarız. Hemen girelim. Açılsın. Birinci dağ. Hemen başlayalım. İnşallah yine Granny kapıyı kilitlememiştir. Bazen kapıyı kilitliyor. İlla ses yaparak onu çağırmamız lazım. Hemen bakalım kapıyı kilitlemiş mi? Evet, kapıyı kilitlememiş. Hemen şu odaya girelim. Kapıyı kapatalım. Akü var. Arabadan kaçacağım, o yüzden akü alayım. Bir de şu Granny'nin parçalarını toplayarak 6 tane 6 gün alabilirsiniz yani 6. günü. Adam şu an Granny diyorum. Adam dedim. Granny geliyor. Hemen saklan saklan. Silah parçası. Şuraya bakalım. Burada Granny'nin bebeği varmış sadece. Şöyle o yoksa direkt gidelim. Evet, sesini duyuyorsunuz zaten. Bu da şey parçası, araba parçası. Bir de şuraya bakalım hemen Granny yokken. Şöyle kapatalım. Şurada genellikle hiçbir şey çıkmıyor. Belki bakalım yine de. Kuşta ne varmış? Kuşta şey, buraya geliyor Granny galiba. Altı inelim. Burada bir oda var. Bu odayı silahla açmamız lazım. Vuruyoruz. Bir soğutucu var. Bir de şey parçası var. Kuyudan çekmek için. Bu da Granny'nin annesi. Annesinin tipine bakın. Çok kötü ve korkunç. Ha, vurdu bize ya. Ben orada durmuyor zannettim. Gidince de vurdu. İyi, aküyü oraya getirdik. O diğer parçayı da oraya getiririz. Sonra aküyü de getiririz. İki parça kalıyor sonra. Bir benzin, bir de ne kalıyordu?
Bizim odadan hiçbir şey çıkmıyor. Sadece bir yazı var. Şöyle bir yazı. Şöyle. Hemen gidelim. Ya abi direkt bizim önümüze çıkıyor bu Granny ya. Granny. Bu ne, böyle olmaz. Bunun gitmesi lazım. Evet arkadaşlar, geldik. Daha demin reklam girdi. O yüzden kapattım. Kaydı durdurdum. Şu an devam ediyoruz. İnşallah yine Granny oradan gelmez de. Sonunda. Buralara bakmıştık, bir şey yoktu. Yine bakalım. Galiba Granny buraya doğru geliyor. Bakalım. Evet, Granny buraya doğru geliyormuş. Evet, şu an gidiyor. Ben de oraya gidecektim. Niye oraya gitti? Kapan koyacak ve geri dönecek. Galiba bu Granny nereden ses duyduysa onun biraz ilerisine kapan koyuyor. Şöyle bakalım. Şuradaki gizli odayı açalım ki. Gelecek. Evet, kapıyı açacak. Açtı. Evet, gizli odayı açtık ama. Niye böyle bir tablonun arkasında gizli oda yapar ki? Gizli açma odası. Şurada hızlı hızlı koşalım. Kapana değmememiz lazım, hop. Orada şey varmış, şuna gerek yok. Hemen şu parçayı alalım. Şöyle şuradaydı. Alalım o parçayı. Hemen hızlı bir şekilde. Bu parçayı hemen buraya atacağım. Sonra direkt aküyü almaya gideceğim. Akü de şuradaydı. Ve yine çok ses yaptık. Akü nerede akü? Ha, akü yok arkadaşlar. Çabuk çabuk aşağı. Geldi geldi geldi. Oh, son anda kurtulduk Granny'den. Biraz burada bekleyelim.
Gitti mi gitmedi bilmiyorum ki bir de. Bir türlü gitmedi. İnşallah direkt şurada da karşımıza çıkmaz. Evet, buraya kapan koymuş. Ben şimdi buradan nasıl geçeceğim Granny? Ya abi ya. Oradan nasıl vurabiliyor bana bu Granny? Granny. Granny. Dördüncü dayıdayız. Galiba kazanamayacağız. Biraz daha iyi oynamam lazım. Abi çok alakasız. Granny oradan bana nasıl vuruyor? Dur galiba yok. Aküyü sonraya bırakak. Diğer parçaları toplayayım ben hemen. Ya abi bir üsttesin bir yukarıdasın. Bir artık sal beni. Çabuk hızlı gidersek yakalayamaz o bizi. Okey okey okey. Yine kapan koydu ya. Bu sefer acaba nereye kapan koydu? Aynı yere koyduysa. Ya yine ses yaptım.
Evet arkadaşlar, son anda kurtulduk. Dur, Granny'yi buraya çağırıp sonra burada sesi mutfağa gideceğim. Granny niye sesi gelmiyor? Çünkü ses çıkmıyor, dur. Şuraya atayım. Granny çabuk gel. Tamam, Granny geldi, hemen şurayı kırıp ittirip çıkmamız lazım. Hemen direkt koşalım. Benzin de buradaymış, çok ballıyım. Şurada bir ses çıkacak. Şimdi burada çok bayağı hızlı olmamız lazım. Örümcek anahtarı. Silah parçası. Et. Şurada ne? Burada galiba kitap var. Abi nasıl geldi? Bir tane daha parça buldum. Sadece bir parça kaldı bu arada. Arkadaşlar. O parçayı da bulursak bitiyor. Ve öldük. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Granny'nin bölümünü isteyenler like atsın, abone olsun, bildirimleri açsın. Granny'nin ikisi üçü gelecek. Görüşürüz.